Merhaba prens ve prensesler, nasılsınız? Bugünkü masalımıza başlayalım mı? Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Göklik Kuşağı Krallığı'nda rüyaları farklı iki prenses vardı. Prenses Dicle penceresinden geçen kuşları izler, ben krallığın ilk kadın pilotu olacağım diye haykırırdı. Prenses Ecrin ise kütüphanede saatler geçirir, tarih tomarları okur, yasaları daha adil yazacağım derdi. Bir sonbahar sabahı kötü kalpli büyücü Zulmet kralı büyüledi ve onu uçurumlar diyarındaki görünmez bir kaleye hapsetti. Haber tüyleri kar gibi beyaz bir kurt tarafından saraya getirdi. Sarayda telaşa düştü. Kurtuluş için üç sihir gerekiyor dediler. Gökyüzünün ilk yıldızının ışığı, adalet terazisi ve bir babanın duası. Fakat ilk engel hemen karşılarına çıktı. Krallık kanunlarına göre kadınlar uçamaz, uçan halılar, kanatlı atlar hepsi sadece erkeklere aitti. Önce bu yasayı değiştireceğiz dedi Ecrin. Danışmanları itiraz etmeye kalktıklarında tam o sırada kapı açıldı. İçeri masallardan tanıdıkları dostları girdi. Kırmızı başlıklı kız, yedi cüce ve dost kurt. Bazen kurallar iyilik için değişmeli dedi kırmızı başlıklı kız. Bu destekle yasa değişti. Dicle krallığın ustalarıyla birlikte gümüş kanatlı bir uçan gemi yaptı. İlk uçuşunda alaca karanlığın ilk yıldızını yakaladı ve ışığı kristal bir küreye hapsetti. Ecrin'in görevi daha zordu. Adalet terazisi sessizlik vadisindeydi ve onu almak için bir bilmeceyi çözmesi gerekiyordu. Terazinin bekçisi sordu. En ağır ceza nedir? Ecrin saatlerce düşündü ve en ağır ceza bir çocuğun umudunu çalmaktır dedi. Terazi parladı ve Ecrin'in avucuna küçülerek yerleşti. Son en zoruydu. Zulmetin görünmez kalesi. Büyücü kız kardeşleri karşısında alayla güldü. Babanızı serbest bırakabilirim ama bir bedelle. Biriniz sonsuza kadar benimle kalacak. İki kardeş aynı anda konuştu. Ben kalayım. Bu saf karşılıksız temiz sevgi ellerindeki sihirli nesneleri harekete geçirdi. Yıldız ışığı ve terazinin adaleti birleşerek zulmetin karanlık büyüsünü parçaladı. Kral küllerin arasından çıkıp kızlarına sarıldı. Krallığa dönüşlerinde büyük bir şölen düzenlendi ve kral bugünden sonra kızım Dicle gökyüzü muhafızları komutanı, kızım Ecrin ise baş danışmanım olacak ve yeni adalet çağını başlatacak. Yıllar geçti. Dicle gerçekten bulutların hakimi oldu. Ecrin ise yazdığı yasalarla krallığı daha güzel bir yer haline getirdi. Ama akşamları bahçede oturup konuştuklarında büyücünün karşısında ben kalayım dedikleri anı hatırladılar. Çünkü gerçek prenseslik tacla değil yürektedir. Gerçek krallık ise göklerde değil adalettedir. Ve en güçlü büyü bir kardeşin sen git ben kalırım diyebilmesidir. Masallar biter, hayaller bitmez.